110 bin metrekare alana kuruldu. 7 bloktan oluşuyor. İçinde tam 112 villa bulunuyor. Konya'da Karatay Belediyesi tarafından yapılan termal tatil köyü hizmete açıldı. Tesisin açılışını Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum yaptı.
Şimdi Konya'nın bu yüksek şifalı su potansiyelini tarih, doğa ve kültür turizm projeleriyle, potansiyeliyle bir araya getirmenin vaktidir diye düşünüyoruz.
Tesiste kullanılan ve yer altından 44 derece olarak çıkarılan kirli su tam bir şifa kaynağı.
Tabii İstanbul Teknik Üniversitemizin araştırmaları doğrultusunda suyumuzun hem romatizmal hastalıklara, ameliyat sonrası ağrılı hastalıklara, bel, boyun ağrılarına ve özellikle cilt hastalıklarına da çok iyi geldiği söylenir.
Tesiste koronavirüse karşı bütün tedbirler de titizlikle alınmış. Hizmete açılan tatil köyünde Konya'nın turizmden daha büyük pay alması ve bölgenin şifa merkezi haline gelmesi amaçlanıyor.